Şu anda 120 tane büyükbaş hayvanımız var. Bu hayvanlardan 30 tanesi doğum yaptı. Yaklaşık 27 tane buzağımız var. Haziran ayına kadar bu buzak sayısını 80'e hedefliyoruz. Hayvanlarımıza büyük bir titizlikle bakıyoruz. Yeni doğan buzaklarımıza yeri gelince biberonla süt veriyoruz. Bunlar çocuk gibi alışıyorlar ha, çocuk gibi. Yani sabah
Kaç biberon yiyorsun?
Her birisi ikişer biberon yiyor. Ben bir şey Avusturya. Bunları satmıyoruz şimdi. Şimdi satmıyoruz.
İlimiz hayvancılığıyla öne çıkan bir ildir tarımsal potansiyel bakımından. 325 bin büyükbaş hayvanımız var. 1 milyon 235 bin de küçükbaş hayvanımız var. Tabii bunları besleyecek düzeyde de yeterli meralarımız var bizim. 3 milyon 360 bin dönüm meramız var. 720 bin dönüm de çayırımız var bizim. Bunların yanında bir 600 bin dönüm de yem bitkisi ekilişi var bizde. Yonca bakımından da biz Türkiye'de ilk sıralardayız hemen hemen. İşte hayvanlar, büyükbaş hayvanlarımız doğumlarına başladılar. Bir 2-3 aydır yaklaşık olarak doğumların yarısından fazlası gerçekleşti. Kalan 2-3 ayda da kalan yarısı inşallah gerçekleşecek. Tabii meraya dayalı hayvancılık olduğu için doğumlar bir anda olmaktadır. 325 bin hayvandan, büyükbaş hayvandan yaklaşık olarak bir 150 bin civarı sağmal inektir. Bizim boğa altı inek dediğimiz inektir. Bunlardan da 100 bin, 110 bin civarında buzağı bekliyoruz aşağı yukarı. İşte bu işletmemizde de gördüğünüz gibi kültür ırkı, simental ırkı hayvanımız var bizim burada. Kaliteli hayvanlar, cüsselerinden de anlaşılacağı üzere 2 aylık, 3 aylık olmalarına rağmen güzel gelişmişler. Biz çevre illere ve diğer illere de hayvansal ürün gönderen bir iliz. 400 bin ton civarında yıllık sütümüz var. Yine 19 bin ton civarında da bir et verimimiz var. Dediğim gibi büyük kentlere, İstanbul, Ankara olmak üzere büyük kentlere de bunları hem kurban döneminde hem kurban dönemi dışında da sevklerimizi yapmaktayız. Bu buzağlarımızdan biz bu sene yaklaşık olarak bir 600 milyon TL civarında bir gelir bekliyoruz. Çiftçilerimizin cebine inşallah sadece buzağlardan gelecek paradır bu. Hayvancılıktan toplam beklediğimiz gelir de 4 milyar TL'dir.